Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Son bölümdeyiz artık. Bu kez de gündemimizde enflasyon rakamları, gıda var ve çok değerli bir isimle konuşacağız. Türkiye Halciler Federasyonu Başkanı Yüksel Tavşan karşımızda bizleri bekliyor. Yüksel Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, teşekkürler, sağ olun, iyi yayınlar olsun.
Çok teşekkür ediyorum. Şimdi arkanızdaki manzaradan aslında baharın geldiğini çok net anlıyoruz Yüksel Bey. Cıvıl cıvıl görünüyor.
Gerçekten öyle. Sebze meyve her zaman çok renkli bir görüntü veriyor zaten biliyorsunuz.
Evet.
Manzara gerçekten güzel yani.
Evet, şimdi manzara güzel evet ama maalesef ki enflasyonda çok da böyle içimizi ferahlatan bir manzara yok. Mart ayı verileri paylaşıldı. Aylık bazda artış var, yıllık bazda var. Gıda fiyatlarında da keza aynı şekilde. Önce buradan başlayalım. Siz rakamları nasıl yorumlarsınız Yüksel Bey?
Valla tabii enflasyon rakamları içerisinde bu ay sebze meyve çok ön planda değildi. Yani bizim açımızdan fiyatlar normal seyretti diyebiliriz. Hatta bazı ürünler mevsimsel nedenlerle düşük gitti. Örneğin kışlık ürünler hala var. Bir aylı düşük şu anda mesela kışlık ürünler artık neredeyse satılamaz durumda. Tüketim bölgesi hallerinde 10 lira civarı, yani bu rakam düşük, bazıları hatta daha da düşük, zor satılıyor. Meyve gruplarından elma çok hareketli değil. Yani o çok çok iyi elma cinsleri var. Granny Smith falan biraz pahalı ama normal elmalar artık 10 lira 15 lira.
Evet.
Biraz daha iyisi 20 lira. Ama o çok iyi grupları bu işin dışında tutuyoruz. Biz genelde fiyatları verirken halkın normalde aldığı ürünleri düşünerek hep cevaplamaya çalışırız. Onun için meyvelerin içinde elma çok hareketli değil. Havalar sıcak da gitti. Narenciye grubu bu sene çok boldu. Hem mandalina hem limon hem portakal. Portakalla mandalina sonuna geldi artık. Valencia bu sıkma tür portakallar olur bayramdan sonra.
Evet.
Onun öncesinde artık bayrama kadar mandalina, portakal da bitmiş oluyor ama genelde ucuz seyretti üreticimiz açısından özellikle. Tüketici için onlar iyiydi. Sera ürünleri biraz pahalıydı. Bu biber cinsleri, gerçi bugün onlarda da bir gerileme seyretti ama 55-60 lira civarıydı genelde tüketim bölgesi hallerinde. Bugün bir 5-10 lira kadar gerileme oldu biber cinslerinde. Domates fiyatını koruyor. Normal yuvarlak domatesler bugün halde 30 liranın üstünde tüketim bölgesi olarak 35 lira falan satılıyor iyi domatesler, yuvarlak olanlar. Patates soğan grubu biraz hareketlendi. Kuru soğan sonuna geliyor artık.
Evet.
Tazesi çıkacak Adana, Reyhanlı, Urfa bölgesinde.
Fakat onlar biraz pahalandı. 15-16 lirayı buldu. Patateste de bir hareket gördük. O da 16-18 arasına kadar yükseldi. Kısaca şöyle bir özet, enflasyonla bunu bağdaştırırsak bu ay içerisinde şükür bizim ürünlerimiz içerisinde rekortmen falan yok.
Evet.
Okullar ön plana çıktı.
Doğru.
Dolayısıyla biz çok gündemde değiliz şu an diyebilirim.
Doğru. Bir okullar, eğitim sektörü çok fazla. Bir de kırmızı et değil mi?
Evet.
Hem kuzu eti hem de dana eti özellikle.
O hem kuzu hem dana hep zaten maalesef çok yukarılarda yani.
Evet. Şimdi peki Yüksel Bey, şunu da merak ediyorum. Hep kuraklığı konuşuyoruz. Özellikle belli ürün gruplarına çok ciddi zarar vereceği konuşuluyor. Size sahadan nasıl haberler geliyor meyveye, sebzeye ilişkin? Yani biliyorsunuz Mart ve Nisan ayı çok önemlidir. Çünkü bir geçiş dönemidir mevsimler arasında da haliyle sebze meyvenin de işte renginin değiştiği dönemdir. Sahada durum nasıl peki Yüksel Bey?
Şimdi tabii kuraklık dünyanın global bir mesele artık. Gerçekten bir sorun yani bu mevsimsel değişiklikler. Bunu bir ayrı tutuyoruz. Bizde bu sene tabii hava şartları bildiğiniz gibi aslında çok iyi gitti. Bir ara çok korktuk yani bu meyvelerin çiçek açtığı dönem hava iyi giderse Şubat, Mart'ta falan çiçek açıyor. Fakat bir gece iki gece olabilecek soğuk maalesef yakar bizim tabirimizde, dondurur yani ve ürün alamazsınız. Ama korktuğumuz olmadı çok şükür. Meyve grupları iyi gözüküyor. Yani verimli bir sene geçireceğiz.
Evet.
Tabii maliyetler biliyorsunuz hep konuşuyoruz. Yüksek maliyetler var hem üreticimiz için hem tedarik zincirinde olan paydaşlar için. Bu ayrı tabii, bu da ayrı bir konu ama havalar iyi gitti. Biz üründe, mahsulde çok sorun olacağını düşünmüyoruz. Yalnız aldığımız üretim bölgelerdeki irtibatta aldığımız bir rapor kuru soğanla ilgili. Kuru soğan veriminin gene iklimsel nedenlerden dolayı çok düşük olduğu ifade ediliyor. Yani örneğin işte dönümünde 6 ton alıyorsanız 2 ton 3 tonlara düştüğü ifade ediliyor. Bunu bayramdan sonra göreceğiz. Yavaş yavaş hasat başlandı o bölgelerde de. Biraz kuru soğanda böyle bir şey aldık, yani üretimde sıkıntı aldık. Onun haricinde üretimde çok sıkıntı olan bir ürün şu an için gözükmüyor. Yani her türlü ürünümüz var. Havalar da iyi gidiyor. Sera ürünlerinde de işte biber grupları yüksekti. Belki bayram sonrası biraz daha geriye çekilebilir. Domates böyle seyredebilir fiyat olarak. Meyveler tabii yüksek açılıyor yani Şubat, Mart ayında meyve erik yerseniz yüksek oluyor.
Doğru, doğru.
Şimdi bu ay itibariyle yavaş yavaş özellikle bayramdan sonra, bayramda da birkaç gün tatil olunca ürün biraz daha yetişir inşallah havalar da böyle iyi giderse. Onlarda da çok iyi bir düşüş görürüz diye düşünüyorum.
Şimdi hazır bayram demişken Yüksel Bey, bunu da merak ediyoruz. Bayramda haller açık olacak mı? Sebze meyveye ulaşımda sıkıntı yaşayacak mısınız? Burada bununla ilgili nasıl bir süreç bizleri bekliyor?
Şimdi tabii bildiğiniz gibi bayramlarda kapalıyız. Zaten haller yalnızca bu iki dini bayram ve 29 Ekim kapalı olduğumuz tarihler.
Evet. Doğru.
Bunun haricinde hep açık. Çalışanlarımız var. Onların da gerçekten hallerdeki çalışma bu bayram şeyinden önce, tatilinden önce onu diyeyim. Gerçekten bayram hallerde çalışanlarımız çok zor durumda.
Doğru.
Yani geceden hayat başlıyor. Bir gün değil, iki gün değil, 6 ay değil, bir sene değil.
Çok haklısınız.
Bir de koşullar tabii, emniyet görevlilerimiz de çalışıyor. İşte hava yolları, hastaneler tabii çalışıyor gece ama yani bizdeki koşullar biraz daha zor. Yani yazın açık alanda o sıcakla uğraşıyorsunuz. Kışın soğukla uğraşıyorsunuz. Yani gerçekten biraz zor şartlar ve çalışanlarımız hep zor durumda, çoluğundan çocuğundan uzak, geceden mesai yapıyorlar. Dolayısıyla bu iki dini bayramda bağlı bu tatilimiz var. Bu bayramda da tüketim bölgeleri 3 gün bayram süresince normalde kapalıyız. Üretim bölgelerimizde 2 gün, üçüncüsü gün açılıp tabii ürün göndermek için açılıyorlar. 2 gün üretim bölgeleri, 3 günde genelde tüketim bölgeleri olarak tatildeyiz yani.
O zaman şöyle diyebilir miyiz Yüksel Bey? Halciler için bayram çarşamba günü başlayacak. Salı Arefe çünkü. Çarşamba günü başlayacak.
Doğru, açığız.
Evet. Bazı bölgeler Perşembe, Cuma ama sonrasında yine normal seyrinde devam edecek.
Perşembe, Cuma. Normale aynen öyle.
Evet. Şimdi Yüksel Bey şunu da konuşalım. Siz az önce konuşmanızda vurguladınız. Üreticinin maliyetlerini dile getirdiniz. Ben birazcık da halcinin maliyetlerini konuşalım istiyorum. Evet, üretimde bir maliyet var ama işte ürünün nakliye edilmesi, halde taşınması, depolanması vesaire bir sürü gider var. Biraz bize anlatır mısınız? Halci nasıl etkileniyor bu süreçlerden?
Şimdi tabii yani bu maliyet unsurundan etkilenmeyen hiç kimse yok. Yani onu paylaşalım. Muhakkak hepimiz her şeyden etkileniyoruz yani bu ortada. Tabii halcilerin şöyle, öncelikle bir kira problemi var. Yani birincisi kira.
Evet.
Kira ücretlerimiz var ki onlar bayağı bir şeye giriyor kira giderimiz. Daha sonra çalışanlarımızın ücretleri var. Her dükkanda en az 5 ile 10 kişi arası çalışanımız var. Bunların ücretleri var. Hammaliye sistemi ortadan görülen bir sistemdir hallerde genelde. Yani alıcı grupların aldığı ürünün araçlarının oraya kadar götürülmesi için bir arada ortada çalışan elemanlar vardır. Bizde tabii bu muhasebe işini yapan katip denir hallerde genelde.
Evet.
Arkadaşlarımız vardır. Bir iki kişi onlar olur. Bir iki kişi tezgahta çalışanlar olur. Depolarımızda çalışanlar olur. Yani dolayısıyla hal içindeki dükkanlarda ancak 5 ile 10 kişi çalışanımız olur. Tabii bunların giderleri var, yenileni içileni var gün içerisinde ve en önemli bir maliyet de bize bu veresiye satışlardan gelir.
Evet.
Yani hallerde halen böyle bir veresiye, açık veresiye, yani bu karta falan bağlı olmayan bir veresiye.
Açık veresiye yani en fazla çekli falan bir sistemli olur. Ya bunlardan özellikle üretim bölgelerimiz biliyorsunuz ihracatçımıza, tüccarımıza çok ürün veriyor.
Doğru.
Özellikle üretim bölgemizin en önemli sorunlarından birisi bu vadeli ve veresiye satışlar. Yani bunlar dönmediği zaman bir sezon çalışıyorsunuz. Bunun sonunda bir ihracatçı arkadaşımızla, bir tüccar arkadaşımızla çeşitli nedenlerle bir bedel kalırsa yani o sezonu perişan geçirirsiniz. Çünkü demin söylediğimiz o normalin yani bir dükkanın işte çalışanıydı, kirasıydı, elektriğiydi, enerjisi vesairenin yanı sıra o çok büyük bir maliyet getirir bir anda haldeki arkadaşımıza.
Evet.
En büyük tehlike bu. Aynı şekilde de tüketim bölgelerinde yani parakendeci mal alan gruplarda aynı benzeri şey, zaman zaman marketlerde benzeri şey olursa onlar da yıl içinde bir kere hani çarpılırsanız, çarpılma tarif ederim.
Evet.
Ya bir çarpılırsanız aylık maliyetiniz inanılmaz bir şekilde yükselir.
Evet.
Yani bu türde giderleri var. Genel olarak giderlerimiz bu şekilde olur. Bunun haricinde tabii tahsil edilen bu stopajdı, rüsumdu, bu tür KDV'ydi, vergiler var. Bunu da genelde halci arkadaşlar öder. Aslında kanunumuz gereği alıcının ödemesi gerekiyor. Fakat maalesef alıcı genelde bu işte ilgili <laughs> terk eder, halci arkadaşa bırakır.
Evet.
Hem veresiye verdin hem de bu vergi sistemini öderseniz özellikle üretim zincirinde olan arkadaşlarımız bu konudan çok etkilenirler. Yani siz hem veresiye veriyorsunuz hem peşin maliyeye bu giderleri yatırıyorsunuz veya belediyeye yatırıyorsunuz. Sonra bir de tahsil edemez, alamazsanız bu yük sizin üstünüzde kalıyor. Üretim bölgesi arkadaşlarımızda da hallerimizde de çok ciddi bu benzeri problemler var yani.
Peki Yüksel Bey, bu bahsettiğimiz sıkıntılı süreçler, bu hep konuşulan bir hal yasası var ama bir türlü işte yürürlüğe geçmeyen ya da uygulanmayan. Eğer ki böyle dolu dolu yapılırsa bu sorunları ortadan kaldırır mı sizce? Ne dersiniz?
Ya şimdi tabii bu konuştuğumuz sorunlar ortadan kalkabilir. Yani bunlar teknik sorunlar. Hal yasası deyince bizdeki algı tabii konuyu bildiğiniz için siz gerçekçi yaklaşıyorsunuz.
Evet.
Yani fiyatlara çok tesiri olmaz. Yani fiyat ayrı bir olay.
Doğru.
Üretimle ilgili, işte mevsimsel geçişlerle ilgili ve maliyetlerle ilgili, dövizle ilgili, ihracatla ilgili. Yani fiyatların dış ticarette rakip olduğumuz ülkeler var. Bunlarla olan üretimle ilgili fiyatlar genelde bunlarla belirlenir. Hal yasasıyla fiyata çok fazla faydası olmaz. Hal yasasının aslında ana içeriğinde şu var. Üreticiyle tüketici arasında mümkün olduğunca az unsur olacak. Hemen hemen kimse olmayacak. Yani üretim bölgesi hali, Toptan da tüketim bölgesi hali parakendeci, yani en fazla üçlü bir sistem. Araya girmemesi lazım. Maalesef araya girenler oluyor çok. Yani kanunun ana amacı üreticinin ürününü kendi uygun bulduğu halde pazarlanmasını sağlaması. Yani hallerin en büyük özelliği o.
Doğru.
Çünkü halen büyük ölçüde başta üretim bölgelerimiz ve tüketim bölgelerimizin büyüklerinde hal komisyonculuğu sistemi hakim. Hal komisyonculuğu bakın çok önemli bir görev. Şöyle önemli bir görev.
Kesinlikle.
Üreticimizin ürettiği ürünü onların adına, yani bir borsa fiyatıyla yalnızca en üst tavan %8 komisyon bakanlığın belirlediği bir oranla onların adına bir hizmet bedeliyle, biz buna hizmet bedeli diyoruz, satışa sunuluyor. Yani yükselen fiyattan da üreticimiz alıyor, düşen fiyatta üreticimize ait ve sistem tamamen bir borsayı bu şekilde çalıştırmak oluyor. Kanunun ana amacı da bu.
Evet.
Ama maalesef araya çok girilmemesi gereken, biz bunu her zaman söylüyoruz, girilmemeli. Yani üretici ürününü istediği hale gönderebilmeli, onun adına satılabilmeli. Sistem böyle olmalı. Yani kanunda esas beklenilen bu. Bu tam sağlanırsa eğer en azından şunu düşünürüz.
Evet.
Bizde almayan ürün fiyatlanır, yapılacak olmayan ürün fiyatlanır. Üretim olmadığı için. Olan ürün düşer. Bakın bu hafta bir örnek, fırsat verdiğiniz onu da ifade edeyim. Daha iyi anlaşılır.
Lütfen buyurun. Lütfen.
Daha iyi anlaşılır.
Evet.
Salatalık, patlıcan, kabak bir zaman konuşuluyordu bir ay evvel.
Doğru.
Müthiş yüksek fiyat. Ya şu anda o kadar düştü ki anlatamam. Hallerde bu ürünler 10 lira 15 lira şu an tüketim bölgesinde.
Evet.
Yani işlenmiş, hazırlanmış, paketlenmiş, gelmiş ürün tüketim bölgesi halinde patlıcan, kabak, bugün salatalık 10 lirayla 15 lira arası, en iyisi 15 lira, 10 lira 8 lira aralığında. Bakın kışlık ürünler hepsi düştü. 10 liraya satılmıyor. Yani pırasa, karnabahar, işte lahana gibi ürünler, ıspanak gibi ürünler düştü fiyatları.
Doğru.
Haşimi olmayan ürün, bakın bu geçtiğimiz ay biberi konuştuk. Biber yüksekti.
Evet.
Yani 55 lira, 60 lira. Bugün mesela hal borsasında bu geri düştü. Yani bir düşüş var. Belki biraz bayrama geliyoruz, onun tesiri de olabilir. Yani bu fiyatlardan üretimde ve pazarlamada, toptan pazarlamada fiyat bir maliyet esasına bağlı olmadığı için bir arz ve talep dengesine göre dengeleniyor hallerde. Onun için haller bu açıdan üreticimiz için, tüketim bölgelerindeki tedarik için önemli yerler. Ama çok yara aldı. Yani özellikle bu büyük market, yani market derken hep şunu gene ifade ediyoruz.
Kesinlikle.
Normal yerel marketlerden bahsetmiyoruz. Bu büyük büyük marketler, işte 3 harfliler, büyük zincirler metrekare olarak, bunların hepsi Tamamen tedariğini üretim bölgesinden, üreticimizden yaparak getiriyorlar. Şimdi bunlar bir haksız rekabet yaratıyor. Yani pazar yerlerini biz hep koruruz, hem sosyoekonomik hem kültürel açıdan, yani pazar yerlerimiz hepimiz için çok önemli yerlerdir ve ekonomik açıdan da çok fazla ailenin geçindiği yerlerdir pazar yerleri.
Evet.
Emek, yoğun emek yoğundan çalışan bir yer, yoğun emekle çalışan bir yerdir. Dolayısıyla biz onları hep koruruz, gözetleriz, bir dengedirler yani.
Çok haklısınız.
Şimdi bir karşınızda devasa zincirler üretim bölgesinden direkt bir takım alışverişler yapıyorlar. Siz halden yapıyorsunuz. Aradaki masraflara katlanıyorsunuz vesaire. Yani bir de karşınızdaki ucuz satmıyor. O ucuz satmayınca pazar yerleri de artık satışı onlar rekabette çok fazla yer aldıkları için, her yerde yer aldıkları için ucu açıldı. Onlar da rekabet edemiyorlar. Bu sefer tonaj olarak daha düşük seviyede sattıkları için maliyetleri yükseliyor. Onlar da maliyet fazlalaşıyor. Yani bu haksız rekabetin önlenmesi önemli. Pazar yerlerinin canlı olması lazım. Gerçekten iyi olması lazım. Halkın oraya yönelmesini sağlamanın yollarını bulmamız lazım. İşte alışveriş mekanlarının iyiliği, güzelliği ki bazı belediyeler artık biliyorsunuz çok dikkat ediyor. Pazar yerlerimiz çok güzel yani.
Evet, doğru.
İşte otopark sorunu olmaması, kartın rahat çalışması falan gibi şeyler de düzelse pazar yerleri çok daha iş yaparlar ve rekabeti arttırırlar. Dolayısıyla haller de bu arada bu açıdan çok önemli. Üreticimiz adına çalışıyor, bir borsa görevi görüyor. Fakat zayıflamaya başladı bu anlattığım nedenlerden dolayı.
Evet.
Hal dışı satışlar çok fazla olunca hale gelen mallar satılmıyor. Bu sefer hale mal gönderecek arkadaşlar, tüccar, üretici düşünüyor. Acaba hale malımı gönderirsem satılır mı satılmaz mı endişesinde kalıyor. Böyle olunca da haller günden güne zayıflıyor. Bunun sektör için çok iyi olmadığını rahatlıkla söyleyebilirim.
Çok haklısınız. Sizin de söylediğiniz gibi burada haller çok önemli bir görevi üstleniyor. Fiyatlarla ilgili sanki halci suçluymuş gibi gösteriliyor ama bahsettiğiniz gibi şayet üretim artarsa zaten fiyatlar düşüyor. İşte bugün salatalık örneğini verdiniz. Çok da güzel oldu.
Örneğin.
Bugün markette de zaten 10 lira 15 liraya gerilemiş vaziyette ama bundan çok değil, bir ay önce ürün azdı.
Aynen.
70 lira 80 liraydı ki normal mevsiminde yerseniz her ürünü çok daha uygun fiyata ulaşabilirsiniz. Korumak lazım, kollamak lazım çünkü sizin de bahsettiğiniz üzere oradan çok kişi ekmek yiyor. O insanlara da istihdam sağlıyor. Bunu da göz ardı etmeyelim. Hallerin böyle de bir güzelliği var Yüksel Bey bana göre.
Evet, çok doğru söylediniz. Evet.
Evet, peki. Çok teşekkür ediyorum Yüksel Bey, değerli katkınız için. Ayrıca manzara çok güzeldi. Biz de istedik ki onu da izleyicilerimizle paylaşalım.
Sağ olun.
Böyle ferahlık versin. Buyurun.
Ben de kolay gelsin diyorum. Aynı zamanda hem Kadir Gecesi hem bayram geliyor. Bütün halkımızın hem inananların hem tatilde olanların bayramını kutluyorum. Kadir Gecesi'ni kutluyorum. Hepimiz için inşallah iyi günler olsun diyorum.
Evet, ben de hem sizin hem de sizin nezdinizde bütün hal esnafının da bayramını kutluyorum. Kadir Gecesi de mübarek olsun diyorum. Çok teşekkür ediyorum değerli katkınız için.
Teşekkür ediyorum. Sağ olun.
İyi çalışmalar diliyorum sizlere.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyiciler, konuğumuz Türkiye Halciler Federasyonu Başkanı Yüksel Tavşan'dı. Enflasyonu konuştuk ama Yüksel Bey'in de vurguladığı gibi bu ay dedi Mart ayında biz çok gündemde değiliz. Çünkü eğitim ve kırmızı et fiyatları daha çok gündemde. O yüzden biz bu Mart dönemine çok da etki etmedik gibi dedi ki fakat bazı örnekler verdi. Dedi ki siz üretimi arttırırsanız zaten halde de haliyle fiyatlar düşer. Bakın dedi, salatalık, patlıcan örneklerini verdi. Çok da güzel denk geldi. Bir ay önce çok değil 70 lira 80 lira bandında satılırken bugün 10 lira 15 liralara düşmüş vaziyette. Bu her üründe böyle. Üretimdir bu işin temeli. Yani temeli toprağa dayanıyor, üretime dayanıyor. Siz doğru politikalarla bu süreci yönetebilirsiniz. Aksi takdirde Yüksel Bey'in de vurguladığı gibi siz istediğiniz kadar mücadele edin, enflasyonu düşüremezsiniz ürettirmedikten sonra. Üretirseniz ülke kazanır, hal esnafı kazanır, çiftçi kazanır, vatandaş kazanır, ülke kazanır diyelim. Bu güzel sohbeti burada noktalayalım. Hallerin açık olup olmayacağı ile ilgili soruya da Yüksel Bey yanıtı verdi. Bazı illerde 3 gün, bazı illerde 2 gün kapalı olacak. Onun dışında yine açık olacak diye de ekledi. Evet, artık bitirdik bugünü de, haftayı bitirdik ama yeni haftada pazartesi ve salı günü ben yine ekranda olacağım. Salı günü Arefe günü, bayramlaşacağız zaten sizlerle. Kendinize iyi bakın. Güzel bir hafta sonu geçirmeniz dileğiyle. Bu arada bayram tatili bugün başlıyor. Bugün itibarıyla lütfen yola çıkacak olanlar çok ama çok dikkatli olsunlar. 5 dakika 1 saat geç gidin ama sağ salim gidin. Kimsenin de morali bozulmasın, üzülmesin diyelim. Pazartesi görüşmek üzere. Hoşça kalın.